Diyarbakır'da nesli tükenme tehlikesi altında olan Türk semenderi görüldü. Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde nesli tükenme tehlikesi altında olan Türk semenderi görüldü. Dicle Üniversitesi Zooloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Satar, yaptığı yazılı açıklamada, Eğil ilçesinde köylüler tarafından görülen ve nesli tükenme tehlikesi altında olan Türk semenderi veya lekeli semender diye adlandırılan Salamandra infraimmaculata'nın dünyadaki yayılış alanın İran, Irak, İsrail, Lübnan, Suriye ve Türkiye olduğunu belirtti. Lekeli semenderin, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, International Union for the Conservation of Nature'un kırmızı listesinde durumu tehdit altına girebilir kategoride olduğunu aktaran Profesör Doktor Satar, ülkemizin Doğu Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan Türk semenderine normal mevsim şartlarında Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Ekim, Kasım aylarında rastlanırlar. Vücutları oldukça kalın, parlak siyah zemin rengi üzerinde, dağınık veya şerit halinde sarı, bazen portakal sarısı lekeler bulunur. Karın tarafı siyahımsı gri, bazen küçük sarı lekelidir. Bu lekelerin şekil ve büyüklükleri farklıdır. Kuyruk uzunluğu daima baş artı gövde kısmından daha kısa ve kuyruk, enine kesitte yuvarlaktır. Tepe ve dağlık yerlerde, nemli ağaç ve ormanlık habitatlarda yaşarlar. Islak toprak ve taşlar altında, ağaç kabukları altında gizlenirler. Zararsız türdür, vatandaşlar zarar vermemeli bu türe dedi.